Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir UC kazandıran uygulamalardan bahsedeceğim arkadaşlar. Uygulamamızın adı öncelikle Gift Game arkadaşlar. Biliyorsunuz UC fiyatları artık yani aldı başını gidiyor ve sizlerle birlikte kanıtlı bir şekilde buradan nasıl hızlı bir şekilde UC alırız arkadaşlar onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce de like atıp kanalımıza hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kanıtlı bir şekilde arkadaşlar kendi hesabıma da UC'yi yükleyip sizlere göstereceğim. Hatta da kutu açacağım. Videoyu atlamadan izleyin. Şimdi arkadaşlar uygulamamızın adı Gift Game. Öncelikle Play Store ve App Store'dan iniyor. Sizlere arkadaşlar açıklamaya ve yorumlara sabitleyeceğim linkten indirirseniz çok sevinirim. O linkten indirdiğiniz takdirde de referans olarak benim linkim olduğu için bana da ödül gelecek. Şimdi arkadaşlar mağaza ve görevler kısmı öncelikle burada çok önemli. Nasıl buradan para kazanabiliriz, bunları kazanabiliriz, onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mağaza ve görevler kısmı var. Arkadaşlarını davet ede 2500 GG kazan. GG arkadaşlar adı. Şimdi ilk önce mağazaya bir girelim arkadaşlar. Mağazaya girdiğimizde hangi ürün için buradası falan söylüyor. Buradan arkadaşlar işte bakın neler satın alabiliyoruz onları göstereyim. İlk önce nasıl bunları kazanabiliriz? Arkadaşlar görevler var. Bu görevlere giriyoruz. Tabi reklam çıkacak şimdi, bir saniye hemen. Şunu atlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Candy Crush. Bunu indirdiğinizde 18.000 ve şu da ekstradan diğer uygulamalara göre biliyorsunuz birçok UC kazanma uygulaması var ama diğer uygulamalara göre 4,5 katı daha fazla para kazanabiliyoruz buradan arkadaşlar. Şimdi bakın Coin Master. Bu bir oyun biliyorsunuz zaten. 9. köyü tamamla, burada 33.000 G veriyor bize. Onun harici arkadaşlar bir sürü birden fazla G kazanabileceğimiz oyunlar. Görüyorsunuz zaten Board Kings'i tamamla diyor, G veriyor. 4.5x hepsi daha fazla, bakın oyunları görüyorsunuz zaten burada. Bunlarla birlikte G kazanabiliyorsunuz. Bak mesela 119.268 AFK Arena'da 13 level'a geldi diyor galiba. Onun gibi bir şey olabilir arkadaşlar. İnanılmaz yüksek bir rakam bu bu arada. Onlarca daha kolay bir şekilde az ama belki bunları hızlı hızlı toplayarak da kazanabileceğiniz uygulamalar var arkadaşlar. 14 günde Arena 10'un kilidini açın diyor. 7000 G mesela. Bunlar da kolay. Gerçekten yapılması kolay. Ben yaptım mesela 2 milyon şu an bende G var. Onunla birlikte de sizlere neler alabileceğimizi göstereceğim. Bakın 30 gün galiba oyna ya da giriş yap gibi bir şey. Burada da 223.000 G veriyor. Aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. 238.000 de buradan veriyor. Yani birçok seçenek var yapabileceğimiz arkadaşlar. Onun harici bakın görevleri gösterdim. Arkadaşların davet ettiğinde her biri için 2500 G kazanabiliyorsun. Bakın şuradan mesela benim Profilim var. Mesela buradan profilinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan profili görebiliyorsunuz. Bakın ben size verdiğim linkten kesinlikle indirin. Siz de istiyorsanız arkadaşlarınıza kendi linkinizi atın ve 2500 GG buradan da kazanabiliyorsunuz. Bakın şurada günlük görevler de var arkadaşlar aynı şekilde. Bir tane alınabilir. Şu an alınabilir görev, devam eden görev bulunamadı. Bunlar devam eden görevler. Burada görevleriniz kaçıncı seviyede ne kadar oluyor onlar da yazıyor arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlarınızla sohbet de edebiliyorsunuz bu uygulamada. Ödüllü anketler var arkadaşlar. 5 dakikadaki anketler ile 1000 G kazanabiliyorsunuz. Bakın bu da çok önemli. Mesela anketi başlat diyelim. Görüyorsunuz. Çok da kolay bir şeyler. Hangisinin tekerleği yoktur? Filin yoktur herhalde ya. Mesela şöyle bir bakın burada görüyorsunuz posta kodunuzu falan. Bunları yazıp buradan da aynı şekilde anket yaparak dahi kazanabiliyorsunuz. Çöz bakalım var arkadaşlar. Gizemli sandıklar var. Buradan bakın erken erişim için dokun falan gibi şeylerden de G kazanabiliyorsunuz. Tabi asıl önemlisi burada görevler kısmı. Görevleri yaparak arkadaşlar çok rahat bu paradan kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende var. Zaten bir sürü insan bakın. Bir sürü yapan da var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Birçok insan. Gift Game uygulamalı. Zaten ben hiç direkt size açıklamaya ve yorumlara sabitleyeceğim bu linki. Oradan direkt gidip indirin arkadaşlar. Peki neler alabiliyoruz? Bakın mağazaya girdik arkadaşlar. Hangi ürün için buradasın diyor mesela. Tamam diyelim. Buradan hangi şeyleri istiyorsanız açıkçası var. Steam cüzdan kodları var. Görüyorsunuz bakın Steam ve bunlar 50.000 G. Çok uygun fiyatı da alınabiliyor görüyorsunuz. Random yani 18 ile 100 TL arasında bir şey veriyor bize 50.000. Mesela ben bundan bayağı bir satın alabilirim istesem görüyorsunuz. Burada Steam cüzdan kodu 10 TL. Bu direkt 10 TL geliyor mesela hesabınıza. Bakın 30 ile 350 lira. En kötü 30 lira bile gelse, yani ben mesela bunu alacak olsam hepsinden 30 lira gelmez. Daha fazla da gelir eminim ama 30 bile gelse 400-500 lira neredeyse yapıyor. Buradan tabi Google Play cüzdan kodu da alabiliyoruz görüyorsunuz. Zaten Google Play cüzdan kodunu da 25 TL'lik alabiliyorsunuz. Birçok seçenek var dediğim gibi ve PUBG Mobile UC belki bize en çok indiren 60 UC 275.000 G. Görüyorsunuz arkadaşlar. 660 UC 2 milyon G ve 325 UC 1250 G. Ben de şu an 2 milyon 200 var gördüğünüz gibi ve onun harici onları da göstereyim. Sonra arkadaşlar alalım. Hem bir sıkıntı olmadığını da %100 alınabilir olduğunu da göstereyim. Razer Gold Pin var biliyorsunuz. Free Fire oyunu var. Buradan da elmas, bakın bunlar da uygun. Bu oyunlarda ne kadar elmasa ne kadar bir şey yapılıyor tam bilmesem de bunların fiyatları baya baya uygun arkadaşlar. LoL, Valorant, Zula, Bigo Live bak 23 elmas, yani birçok alabileceğimiz şeyler var.
Diamond elmas satın alabiliyoruz buradan da arkadaşlar. Ya bu uygulama gerçekten diğer uygulamalara nazaran bize 4,5 katı daha fazla para kazandırdığı için daha rahat UC alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar peki UC'yi nasıl alacaksınız? Görevleri yaptınız, her şeyi yaptınız. Kesinlikle görev yapın. Arkadaşlarınızı davet edin bu uygulamaya. Benim linkimden de davet edebilirsiniz. Kendi linkinizden de davet edebilirsiniz. O size kalmış. Şimdi 2 milyon G ile al diyoruz mesela. Bak bu ürünü satın almak istiyor musun? Evet diyorum. Sınırlı sayıda. Başarılı alındı. Mesajlara git diyorum. Bak burada kodu veriyor. Bu ne? App'in arkadaşlar. Kopyaladım. Hemen geldim buraya. Şuraya girdim. Yapıştır diyorum arkadaşlar. Okey diyorum. PUBG Mobile UC diyor. Ve giriyoruz arkadaşlar. Satın alım başarılı. Hemen oyuna giriyoruz. Bakın 660 UC gelmiş. Mesaj kısmına da zaten. Buraya niye buraya atıyor anlamadım. Dur. Bak bak bak. Heh. Mesaj kısmında bakın alışveriş özetini satın aldığın UC miktarı hesabına eklendi. Yani arkadaşlar bu kadar kolay aslında. Rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Peki şimdi 660 UC var. Sizlerle bir sandık açalım. Bu arada canlı yayınıma gelenler bilir. 5000 UC'lik bir özel sandık açmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı. Bakalım. Bu sefer özel sandığa değil de yeni bir sandık gelmiş. Uğurlu PUBG sandığı. Buna harcayacağım bu UC'yi. İlk 450 UC kalacak şekilde bir tekli açacağım. Sonra da vuracağım. Bu arada arkadaşlar sandığı da gerçekten beğendim. Destan set de güzel. Onun harici efsanevilerden bu set. Bak kafası. Uaz çok tatlı bir Uaz. Scarlet de fena değil. Çantayı çok beğendim özellikle. Çanta gerçekten muazzam. Uaz'da ikisini çok isterim. İnşallah çıkar. Şöyle 50 daha yapalım. 560 UC'miz var. Sıkıntı yok. Hadi bir tek atalım. Video at. Güzel. Bir tane daha açalım. Şimdi bir tane daha açarsak ne kadar kalıyor? 460 kalıyor galiba değil mi? Aynen. Bir tane daha yapıştıralım. Sonra da bir onlu arkadaşlar sizler için. Hadi bakayım. Hadi be. Klasik sandık verdi. Ulan efsanevi bak bu da ya. Bunları versene. Haydi bismillah. Bakalım arkadaşlar. Bir onlu vuruyorum bu sandığa. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Video attırın. Döndü. Geç. Evet arkadaşlar yine hiçbir şey çıkaramadık. Alıştık zaten. Sıkıntı yok. Şuradan bir 10 UC'lik link çevirip şuradan premium sandık alayım en azından. Eyvallah.
Yani arkadaşlar yine hiçbir şey çıkaramıyorduk ama dediğim gibi bu şekilde RP açamayan arkadaşlarımız ya da açmak isteyen arkadaşlarımız bu şekilde açabiliyor. Kutu açabilirsiniz. Daha fazla görev yapıp daha fazla da kazanabiliyorsunuz. Şu klasik sandıkları açıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Verdiğim linkten, yorumlara sabitlediğim linkten, açıklamaya da koyacağım, bulamazsınız. Oradan arkadaşlar ücretsiz bir şekilde hemen indirin uygulamayı ve UC'nizi kazanın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.